Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve İdealist Gayrimenkul ile devam edelim. Teknik Banda İdealist Gayrimenkul tarafında da Hal Gayrimenkul'de yapmış olduğumuz analizin çok benzeri söz konusu. İdealist de aynı şekilde bir noktaya kadar yükselebilen ve o noktayı aşamayan bir şirket olarak dikkat yine çekmekte. Bakın üstten gelen düşen bandı da görebilirsiniz. Bu noktanın kırılması gerektiğini de takip tabii ki edebilirsiniz. Ya da bence burada yatay bölge de takip edilmeli. Yatay bölge daha çok dikkat çekiyor özellikle çünkü şuradaki kanal gördüğünüz gibi bölgesi bir türlü aşılmakta şirkette başarılı oluramıyor. Bir türlü şuradaki bölgelere doğru şirketimiz tarafında performanslar hani ya da şöyle daha basitçe anlatayım. Bizim şirketin gittiği fiyatlar belli. Bunların dışına çıkamıyor yani şirket. Bak fiyatları hep beraber işaretleyelim. 2023 yılında bir performans gelmiş, bir burası görülmüş. Çökmüş. Denemiş, düşmüş. Denemiş, düşmüş. Denemiş, tekrar tekrar bir ara bant düşmüş. Burası düşmüş. Yani genel itibariyle burası. Nadiren bu bandın dışında bir şurası 3.45, bir de burası 3.70. Not alayım sizler için. Bilin 3.45 ve 3.70. Fiyatlar bunlardan ibaret. Ama tabii bizim takip edeceğimiz ana konu bu yatay bölge. En çok bizzat test edilmiş olan nokta. Bu noktaya giden bir idealist gayrimenkul var ve bu nokta bir türlü aşılamamakta. Bu fiyat nedir peki? 3.13, 3.23 bölge aralığı. Bir türlü bizim şirket bu 3.13'ün üstünde kapatıp 3.25'lerin üzerinde istikrar sağlayamıyor. Sağlayamadığı için de performans bir türlü maalesef ortaya çıkmıyor. Yani gidilen hep bir hareket var, hep bir mücadele var ama bir noktaya kadar. Şimdi böyle olunca şirket dışına çıkamadığı için de hedefleri aşılamadığı için ve aşılamadığı müddetçe de hep baskı görüyor. Geri çekilme, geri çekilme, sürekli bir geri çekilme eğilimleri hep tahta baskılanıyor. Ve her yükseliş satışla karşılaşıyor. İşte yine geldik desteklere. Nereye iniyor bizim şirket? Bu noktaya. Vuruyor, nereye iniyor bizim şirket? Bu noktaya. Vuruyor, nereye iniyor bizim şirket? Bu noktalara. Genel itibariyle indiği fiyatlar belli, bak farkındaysanız. Görüyor musunuz? Bak işaretliyoruz şimdi. Bizim fiyatlar bunlardan ibaret.
Demek ki bizim şirketin potansiyeli bunlar. Yani bu nokta aşılmadığı müddetçe hedef 1 2.60, hedef 2 2.43, hedef 3 2.35. Bu 2.60, 2.43, 2.35. Doğru mudur? Bizim destekler bunlar. Ne oluyor peki daha sonra? Yine dönüyor buradan. Yine üst banda gidiyor. Aşamıyor, yine geri çekiliyor. Böyle bir oyun kurulmuş. Yani diyelim ki biz yine buradan dönüyoruz. Bak bu kanal bölgesinden şimdi yine dönüyoruz. Yine buraya doğru ilerleyeceğiz. Aşamadık mı? Yine alttaki bölgeye doğru şirketimiz inecek. Böyle bir kanal bandından kurulmuş şirket çıkmıyor dışına. Ama baktın gördün 2.60'ların altına iniyor, zayıflayacak. 2.43, 2.35 gelecek diye anlarsın. 2.35'in altına inerse de işler sarpa saracak. Biraz can yakabilir dersin. Haberiniz olsun. Bunlar olmadıkça yine buradan döner. Yani oyun kurulmuş. Altı taşı, taşı yukarı. Ver tahtayı aşağıya, taşı yukarıya. Ver aşağıya, taşı yukarıya. Böyle bir görüntüyle karşı karşıyayız anlayacağınız idealist gayrimenkul tarafında. Bu oyun planından çıkmadığı müddetçe de farklı beklentiye girmek için hala çok erken, bilginize. Ve Kayseri Şeker Fabrikası ile devam edelim. Teknik bandı Kayseri Şeker Fabrikamız tarafında ise sürekli anlatıyorum. Bu çöküş yönlü eğilimin durması öncelikle lazım. Yani şirketin bir şeyler inşa edebilmesi, artık bir tedaviye daha doğrusu başlanabilmesi için yani burada bir kontrol altına almanız gerekiyor. Kontrol altına daha almadan hiçbir durumu bir şey müdahale edemezsiniz. Ya da müdahale etseniz bile başka yere sıçramaya devam eder. Siz oradan müdahale edersiniz, o başka tarafa ilerler. Bu yüzden dolayı baktığımızda öncelikle bu durumun durması lazım ki müdahale edebilelim. Müdahale sonrasında da yavaş yavaş şirkete tedavi süreci başlayabilsin. Hala şirkette bunları net bir şekilde hala söyleyemiyoruz. Ha, çöküş durdu mu? Durdu. Hani eğer anlatacağımız, konuşacağımız şey buysa evet tabii ki de çöküş durdu deriz. Söylemesine evet ama yani iş çöküşün durmasıyla devam etmiyor. Çünkü daha önce de çöküş durduktan sonra yine şirket devam etti. Şirketin değişmeye ihtiyacı var. Çöküşü durdurmayı değil. Çöküşün durması yetersiz mesela. Burada çöküş durdu diye düşündünüz. Ama sonra biraz tepki yapar gibi oldu ama yine son çöküş devam etti. Biraz tepki yapar gibi oldu. Çöküş daha da devam etti. Acaba durdu mu diye anlattınız. Bu sefer düşündünüz. Değişemediği için yine çöküş devam etti. Yine de devam etti. Bak yine şimdi geldi. Tamam bak yine ne diyor? Çöküş durdu. Tamam. Durmadı mı? Durdu. Fiyatlar baktığınız zaman genel itibariyle 18 lira 20 kuruş ile 18.70 bant aralığında yerleşmedi mi? Yerleşti. Kabul, tamam. RSI güçlenmiyor mu? Evet, güçlenmeye başlıyor şüphesiz. Bak bunların hepsi güzel. Bak burada bir durma, yavaş yavaş trendlerde bir dönüşüm, RSI'nin 50 referansının üstüne çıkma, 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamalarının üstüne atma, çıkmaya çalışma. Tamam. Bunlar gayet iyi adımlar değil mi? İyi adımlar. Ama yeterli değil. Her çöküş durdu dedikten sonra değişim göremediğimiz için çöküşün devam ettiğini anlatmaya çalışıyorum ben de. Burada da aynı şeyi zannettik. Hareketler devam etti.
Düşmeye devam etti şirket. Burada da acaba dedik. Yine hareketler devam etti şirket. Bunu söylemeye çalışıyorum. Burada da aynı şekilde düştük. Döndük acaba dedik. Hareketler devam etti şirkette. Bunu anlatıyoruz. O yüzden değişim şart. Yani çöküşün durması yetmiyor. Tamam 18.20, 18.70'te çöküş durdu bak bunu söylüyoruz ama farklı şeyler başlatması. Şu 2023'ten beri gelen bu kötü alışkanlıklarını değiştirmesi ve genel itibariyle artık şu önünü yönünü yukarı yönünü kırıp geçmesine ihtiyacımız var. Burası aşılmadıkça bak tahtanın sürekli geldiği baskı fiyatı belli. Vuruyor geri çekiliyor. Vuruyor geri çekiliyor. Deniyor başarısız geri çekiliyor. Ben yükselmez demiyorum ki bu şirket yüksek bir ihtimalle yine yükselecektir. Yine bak burada doğru gidecektir. Niye gitmesin bu şirket? Zaten bunu yapıyor. Buraya kadar her şey normal. Ben hala buraya doğru bir hareket beklemeye devam ediyorum. Yani yapabilir. Hedefler ben size söyleyeyim. 18.20'nin altına inmeyen, 18.70'in üstü fiyatlayan ve kalan bir Kayseri Şeker Fabrikası gördüğüm sürece hedef bekleyin. 21 lira 20 kuruş, 21 lira 70 kuruş aralığı hedef 1. Baktın gördün 21.70'ler kırılıyor. 24 lira ile 25 aralığı da takip edilecektir. İkinci hedef. Ama üçüncü hedef aşılmadan ki o da 27.50'ye denk geliyor. Yani en az 26.300 tercihen 27.50. Onlar aşamadan bu şirkete pozitiftir diyemeyiz. Onu söylemeye çalışıyorum. Buradan kurtulacak ki bir geldim ben çöktüm, iki geldim ben çöktüm, üç geldim ben çöktüm, dört geldim ben kırdım, geçtim dedirtmesi lazım bize. Bugün konuşamıyoruz, böyle bir şey konuşamıyoruz. Var mı herhangi bir kırılım hareketi? Yok. Ya da buraya doğru bir hareket var mı? O da yok. Yani bu olacak ki kabul. Sonra konuşacağız, merak etmeyin. Yeter ki teknik inşa değiliz. Ama bugün daha bunlar olmadan elimizde sadece şu 5 koşula göre artık bu pozitiftir bu şirket. Artık tahtanın ön yönü yukarı açıktı demek eksiktir. Eksik değil, yanlıştır. Çünkü bu karşılığı yok. Neye göre bunu konuşacağız? Yani bugün bu şirkete pozitif desek neye göre? Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu tahtanın bu mevcut görüntüsünü bu art niyetli hareketin değiştirmesi ve teknik bandı bir şeyler inşa etmesi şarttır. Bu olmadıkça maalesef baskı teknik bandı devam edebilir. Baskıdan kastımız da şu yani 18.20, 18.70 altta bizi beklerken böyle işte buraya gider. Hedef 1, 21 kaç dedik? 21, 20, 21, 70 aralığı dedik gider. Kıramaz geri çekilir. Bir de kırar 24'lere doğru ilerler. 24-25'e doğru kıramaz. Geri çekilir, bakmışsın 21 gelmiş. Orası patlamış yine bakmışsın 18 gelmiş. Oradan yine dönmüş yine buraya gitmiş. Yani böyle bir oyun. Böyle yalpalamaya devam eder anlayacağınız bilginizde de böyle daha olağan dışı böyle bir diyebileceğiniz bir görüntü şimdilik hala oluşmadı. Bir şeyleri yapmaya çalışıyor şüphesiz ama dediğim gibi bunlar böyle bir şeyler görüş değiştirmek için hala yeterli değil bilginize. Ve Kiler Gayrimenkul ile devam edelim. Teknik banda Kiler Gayrimenkul şirketimiz tarafında ise geçen haftalarda yapmış olduğumuz yayınlarda da hep beraber anlattık ki şirket Tobo'ya dönecek. Yani şu anda üst boyun çizgisini kırıp geçmeli. Çünkü üzerine istikrarlı kapanışlar yapmalı. Bunların üzerine yerleşmeli diyebiliyorsunuz ki anlatıyoruz. Bu fiyatlar da 2025 itibariyle 4.75 4.95 aralığı olacağını sizlere anlatmıştım önümüzdeki dönem için. Hala bunlar geçerli ve değişikliğe gitmiyoruz. Ocak ayı boyunca izleyeceğimiz fiyatlar 4.75 ve 4.95 bu bir.
Bu anlattığımız koşul yaklaşık olarak sizlere ben 2024 yılının başında da bu fiyatları hatırlarsanız ki anlatmıştım. Bir yıl geçti, hala Kiler Gayrimenkul aynı yerlerde. Herhangi bir çok olağan dışı özel bir şey ortaya maalesef çıkartamadı şirket bu süreçte. Daha önce de gelmiş kıramamış geri çekilmiş. Tekrar gelmiş şirketimiz kıramamış geri çekilmiş. Tekrar gelmiş kıramamış geri çekilmiş. Daha sonra üstüne atmayı denemiş, bir hareket yapmış, devam gelmemiş geri çekilmiş. Daha sonra tekrar buradaki kanalın altına inmiş ve gördüğünüz gibi geri çekilmeye başlamıştı. İlk önce trend desteklenen şirket hatırlarsanız ki düşüşünü yaşadı. Trend desteklerinden daha sonra baktığımızda tekrar üstüne atsak da altına sarktık, oradan döndük derken burada bir mücadele yani anlayacağınız ortaya çıktı şirket tarafında. Tekrar buraya vurduk, kıramadık, tekrar vurduk, kıramadık. Yani böyle yine klasik biz 2021'li yıllardan, 2020'li yıllardan gelen hala olaylar ile mücadele etme tarafındayız. Şirket şöyle dönsün, kırsın, geçsin, performans göstersin gibi bir niyeti hala maalesef yok. Şirket 2020'li yılların sonundan beri hep aynı bantlarda ilerlemeye maalesef devam ediyor. Bu bir. İki. Bugün de baktığımızda dediğim gibi hala 2020'den gelen bantları konuşmaya devam ediyoruz. Bu iki. 4.75, 4.95 aralığı hala güncel değişmedi. Bu iki. Üçüncüsü, şirketin yatay bölgesi de tabii ki söz konusu var. Hani şirket tam böyle pozitif olduğunu anlamak için, hani tam böyle artık eski kanala geri girdi diyebilmemiz için bize 5.08 lazım. Bunu da bilin, bunu ekstra yazıyorum. Hani ekstra, hani şirketin artık iyice momentum kazanacağının bir göstergesi olarak bunu bilin. Bu da ekstra burada dursun. Bunlar şart bize. Şimdi bu kırmızı punto ile göstermiş olduğum noktanın üstünde kapanışlar yapamadığı müddetçe Kiler Gayrimenkul'den bir şey bekleyemeyiz. Bak kırmızı noktaya vuruyor, geri çekiliyor. Buraya vurdukça ya geri çekiliyor, ya zaman kaybettiriyor, yataya sarıyor, baskılanıyor. Yani anlayacağınız gitmiyor. Bu yüzden dolayı bu rakam hala güncel olmaya devam edecek. Şimdi bunu önce anlatmış olayım. Bu değişmeyecek. Bu kırılmadan bir performans beklemek doğru değil. Bu bir. İkincisi, videonun başında şundan bahsetmiştim. Teknik banda bir tobo görüntüsü acaba oluşur mu? Onu birlikte takip edebiliriz diye anlatmıştım. Bak bir geldi şurada döndü. İki geldi şirket bakın buradan döndü. Şimdi bak buradan üçüncüyü döndürmeye çalışıyor. Bunu nasıl peki devam ettirecek şirket? Bunun, bu tobonun olup olmadığını, bozulup bozulmadığını peki nasıl anlayacağız? 4.35. Eğer 4.30'lu fiyatlar patlamaz, şirket tarafında böyle bir kırılım ortaya çıkmaz ise burada trend bazlı bir dönüş ile ufak bir tobonun sağ hani çizgisi yapılabilir. İlla 4.30 olması şart değil. 4 lira da söz konusu. Yani eğer isterse şuradaki yani omuz, baş, yani sol omuzun fiyatı 4'ten geçiyor. Yani bunu unutmamak lazım. Yani illa buradan döner diye bir şey tabii ki yok ama bizim mümkün mertebe 4.30'ların patlamaması gerektiğini, 4.35'lerin patlaması gerektiğini ayrıca ifade edeceğiz. Çünkü 4.35'lerin kırılımı iyi olmaz şirket için. 4 liraya doğru geri çekilmenin habercisidir. Sakın unutmayın. 4'ler, 4.0'ler altta çünkü bekler.
Şirket deriz ki kıramadı, geri çekiliyor. Bak 4.35 patladı, düşecek diye düşünürüz. Bu yüzden dolayı 4.35 kırılmamalı. 50 günlük ortalama orada, 20 günlük ortalama orada, 100 günlük, 200 günlük orada, trend desteği orada. Yani orası kırılmaması lazım. Bak tam şuraya denk geliyor. Burası kırılmaması lazım. Burası kırıldı mı çünkü alt dediğim gibi 4'e kadar boş. Yani olay bu şekilde bekliyoruz. Şirket daha 4.35'i kırmadı. Burada baktığınızda hala trendin üzerinde. Ama hala acaba bunu böyle geçip ya da buradan bakıp bunun üstüne atıp şöyle bir performans da gösteremedi. Hala tahtayı bekletmeye ve baskı kurmaya devam ediyorlar farkındaysanız. Baskı hala şirkete kalkmış değil. Baskı kalkmadığı için de ne böyle bir kırılım, işte 4.35'in altına inme, işte 4'te doğru bir hareket yok. Ne de böyle bir 4.95'lerin üstüne atalım, 4.75 ile kanalın üstüne çıkalım gibi böyle bir üste doğru bir mücadelenin istikrarlı disiplini de yok. Bak mücadele ediyor ama istikrarlı kırılıma, disiplinli bir şekilde fiyattan tutunması yok. Bu yüzden böyle bekletmeye devam ediyor hala ve karar vermeye çabalıyor hala şirket gördüğünüz gibi. Ha, burada baktığınız zaman bir genel bir şöyle bir görüntü görünmez mi? Görünebilir. Ama baktığınız zaman genel itibariyle her türlü fark etmiyor. İster bunu görün. Bak burada da bak bu görüntüyü görüyor musunuz? İster bunu görün, ister başka taraftan başka bir görüntü ortaya çıkartmaya çalışın, fark etmiyor. Her türlü 4.75'in altında kalmayan beşli fiyatla böyle kırıp geçen bize bir kiler gayrimenkul şart bakalım. Buradaki bölgenin hala kırılmasına odaklıyız. Eğer dediğim gibi 4.35 kırıldı mı burası bozulmuş olacak çünkü unutmayın. 4.35 kırıldığı zaman artık buradan iyice uzaklaşmaya başlamış bir kiler gayrimenkul anlamına gelecek. Bakalım takip ediyoruz. Hala kanal bandında buradaki oyunu kurmaya devam ediyorlar bilginize. Ve Koza Polyester ile devam edelim. Teknik bandı geçen haftalarda yapmış olduğumuz yayınlarda da şundan bahsetmiştim sizlere. Şirketimiz tarafında bir kanal var ve bu kanala geri girmekle mücadele biz ediyoruz. Bak şurası. Daha önce bizlere sürekli olarak yeşille göstermiş olduğum noktadan destek görevi gösteren yer artık biliyorsunuz ki köstek görevi gösteriyor. Artık köstek oluyor. Şirketin maalesef buradan hep dönen Koza Polyester gitti bunun altına indi, altına düştü. Bu yüzden dolayı artık destek kösteğe dönüştü. Şimdi uğraş dur, vur, kırama geri çekil. Dene, başarısız geri çekil. Tekrar dene, başarısız geri çekil. Tekrar denedi, başarısız yine başladı geri çekilmeye. Bir türlü burası aşılamadı biliyorsunuz ki. Şu anda baktığımızda Cuma gününün en son gelen haftalık kapanışa baktığımızda, geçen haftalarda yapılan hareketleri inceleyip baktığımızda 6.10 rakamının altına inmediğini ama 6.50'yi de aşamadığını görmeye devam ediyoruz. Bu rakamı daha önce de sizlere anlatmış, yazmıştım. Fiyatlamamız bu biliyorsunuz ki 6.10 6.50. Bunun üstünde istikrarlı kapanışlara ihtiyacımız var. Peki neden? Şimdi bakın bu olacak ki şirket önce bir çöküşü durdurabilsin. Ben yavaş yavaş ilk adımı attım diyebilsin. Çünkü zaten bu adımı attıktan sonra şirkette bir şey değişmeyecek. Çünkü şirketin hedefi belli. Buraya git, geri çekil. Git, geri çekil. Düş, geri çekil. Git, tekrar aynı şekilde. Tekrar dene, yine başarısız. Olay zaten bu. Yani zaten daha asıl olay burada yatıyor. Bak burada yatıyor olay. Biz istiyoruz ki önce buradan çıkacak ki şu oyun planına geri dönebilelim. Bak şu oyununa.
Şu oyuna, şu X oyununa geri dönebilelim hep beraber. Var mı böyle bir gelişme? Hala yok. Bu yüzden 6.10 6.50 açılacak ki tekrar eski yatay kanal bölgesine, o halka arz edildiği kanal bölgesine geri girilebilsin. Yeşille göstermiş olduğumuz yer. Daha sonra B 7.70-8.10'a gidebilsin. Oraya açınca da şirket pozitife dönebilsin. Var mı? Yok. Bunları bekletmeye devam ediyor hala. Bunları beklemeye devam ediyoruz hala Koza Polyester tarafında bilginize. Bize bu haftaya başlıyoruz ya da şöyle söyleyeyim, Ocak ayına kadar 6 lira 10 kuruşun altına inmeyen, 6.50 üstünde istikrar sağlayan bir Koza Polyester şarttır bilginize. Bu süreçte. Bunun üstüne atacağız ki evet değişiyoruz diyelim. Daha sonra hedefimiz 2025 sonrasındaki süreçte ise 7.70-8.10 aralığı olacaktır. Onları aştıktan sonra ise pozitife dönerek yıktığımızı inşa etmeye, eski fiyatlara dönmeye başlayacağımızı değerlendiriyor olacağımızı aktaracağız. Hep beraber bilginize. Ama olayımız bunlar olacak. Bu fiyatları hep beraber takip ediyor olacağız. Bilginize. Bunlar olmazsa peki? Bir türlü başarılı olamıyor şirket. Olamıyor bak, vurdu yok. Vurdu şirket yok. Vurdu şirket yok. Tekrar vurdu yine bak mücadele ediyor. Eğer olamazsak bu noktayı aşamadığımız müddetçe 6.10, 6.50 üstünde kapanışlar gelmedikçe çözülür şirket. Baktın gördün 6 lira patlıyor mu? Tamam dersin. 6'lar gidiyor. Geri çekilecek. Çözülecek belli yani şirket dersin. 5.85'e, 5.70'lere, işte 5.40'lara, yani eski fiyatlara doğru tekrar satış yemeye devam çünkü eder bilginize. Ve katılım evim ile devam edelim. Teknik Bana Katılım Evim şirketimiz tarafında ise yaşanan çöküş yönlü eğilim sonrasında görmüş olduğunuz gibi şimdi burada arz ve talebin dengelenme süreci biraz başlar gibi oldu. Ama çok da devam gelmedi. Mevcut yükseliş yönlü çöküş sonrasında yaşanan mevcut eğilimin çok da öyle yükseliş yönlü pek bir değişim yaşanamadan şirketimiz başladı yine bir kez daha geri çekilmeyi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu tür şirketler tamamen belli başlı grupların elinde olduğu için yani onların vereceği karara göre piyasa ilerliyor. Katılım evin piyasası ilerliyor. Yani tamamen yatırımcının kaderi tahtacının ya da patronun belki de elinde olmaya devam edecektir diye ifade edebiliriz. Sonuç itibariyle şirketin mevcut performansı bu noktaya kadar hep geldi. Gördüğünüz gibi yani şirket hep bir yükseliş yönlü eğilim yapmaya çalıştı. Yaşanan çöküşü sindirmeye, bir şeyler değiştirmeye çalıştı. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Aralık, Kasım, Aralık olmak üzere hep bir mücadele içinde bulundu sonuç itibariyle katılım evim. Yani çıkıp da kimse bunun aksini iddia edemez. Yani bu şirket mücadele etmedi diyemeyiz. Ama şu anda sorun şurada başlıyor. Yani benim anlattığım konu mücadele etmedi. Bu şirket uğraşmadı, bu noktaya geçmekle mücadele etmedi demiyorum ben. Aşamadı diyoruz. Bir, başarılı olamadı diyoruz. İki, başarısız olan katılım evimde görüntü hiç iyi gözükmüyor. Bu üç. Bunlar hoş değil. Yani bir deneme yok, deneme yok, deneme yok, deneme yok. Tekrar denedi yok. Bir kez daha yok. Burası aşılmadığı müddetçe bu şirketin hep yönü aşağı doğru olur. Çünkü alıcı bulamıyor şirket.
Yürütecek piyasa yok. Bu yüzden dolayı şirket başladı satış yemeye. Alttan alıcı bulmak için haberiniz olsun, bu iyi gözükmüyor şu an teknik manada. Bu fiyat aşılmadığı müddetçe bu fiyat da 66 ile 71 aralığına denk geliyor. Bir türlü bunu aşmakta başarılı olamayınca da sonuç belli. Başladı geri çekilmeye. Bu bir. Zaten belli başlı grupların elinde biliyorsunuz ki diye anlattık. Yani şirket buradan başladı çökmeye. Geldi burada takılı kaldı biliyorsunuz ki. Bunu unutmamak lazım. Zaten spek hareketler çok yoğun şirkette. Balon patladı bir kere. Bundan sonraki süreç dökene kadar adamların elinde oynatabilirler tahtayı. Böyle bir risk zaten var. Teknik zaten gördüğünüz gibi hemen negatife dönmeye tekrar başladı. Acaba dedi yatırımcı ama devamı gelmedi şirkette. Bir mücadele vardı ama iyileşmeye çalıştı. Yatay bölge kırıldı. Evet, bunlar ifade edilmeli ama devamı gelmedi ve sonuç itibariyle bir kez daha RSI ile, 50 referansıyla, trendleriyle bir kez daha stop olmaya başladı maalesef şirket. Bak görüyor musun? Gitti. Yani artık buradaki bant da patladı. Bunlar iyi göstergeler değil. Yavaş yavaş stop olmaya başlıyor şirket. Yani özellikle buradaki önümüzdeki süreçte 54'lü fiyatların altında kapatıp kaldıkça 54-55 aralığını izlemek lazım. Yani çözülme sürebilir. 54-55'in altına kalan bir katılım evim şirketi demek de 52 demektir. 52 patlarsa 49 demektir. 49 patlar ise aşağıda 44 845 demektir. Bunları unutmayın. Aşağıda 38 demektir. Risk var. Bilginize tekrar başladığı fiyatta doğru şirket geri çekilmek isteyebilir. Hala risk zaten bitmiş değil. Zaten adamların elinde şirket. Yani böyle bir risk var şirket. Unutmayın 13 tane halka arz ettiler. Şu fiyatlar hep balondu yani. Haberiniz olsun, bunu söyleyeyim. Fiyatlar şişik gözüküyor bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.